İnfâk 3.Bölüm. Ayeti Kerime. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَءُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ.
Ben yok, kirazı hiç yemedim ha.
Sadakallahul azim.
Bir tane yemedim lan, nasıl oldu ya?
Onlar Rablerinin rızasına ermek için sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli olarak ve açıktan Allah için harcayan ve kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardır. İşte bunlar için dünya yurdunun iyi sonucu vardır. Ra'd suresi 22. ayeti kerime. Hadis-i şerif An Enes ibn Malik radıyallahu anh. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma min muslimin garase garsen feekele minhu insanun ev dabbetun illa kâne lehu sadaka. Sadaka Resulullah. Enes bin Malik radıyallahu anh'ten rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir Müslüman bir ağaç diker de onun mahsulünden bir insan yahut hayvan yerse muhakkak o yenilen şey ağacı diken kimse için bir sadaka olur. Dua: Ey Rabbimiz, sen rahmetin ve ilminle her şeyi kuşattın. Tevbe edenleri ve yolundan gidenleri bağışla, onları cehennem azabından koru. Amin. Fetva: Ramazan ayında belediye, dernek veya vakıflarca hazırlanan iftar yemekleri, aşevlerinde dağıtılan yemekler, zekat ve fitre yerine geçer mi? Belediye, dernek veya vakıflarca hazırlanıp ikram edilen iftar yemekleri zekat yerine geçmez. Çünkü bu ikramda zekatın sıhhat şartı olan temlik bulunmadığı gibi, iftar yemeği yiyenler arasında kendilerine zekat verilmesi caiz olmayan birçok kişi de bulunmaktadır. Ancak hazırlanan yemekler zekat niyetiyle yoksullara ulaştırılırsa zekat yerine geçer. Velhamdülillahi Rabbil alemin.